Çok şanslısın.
Çok şanslı. Yani hayvanları bu kadar seviyoruz.
Evet.
Bu arada arkadaşımızın sesine dikkat ettin mi? Çok güzel gelmiyor mu arkadaşımızın sesi?
Evet, sesi çok güzel, enerjisi çok güzel.
Hayvanları tanıyalım oyunumuzu oynayacağız. Süremizi hatırlıyor musun Yaren?
90 saniye.
Çok haklısın.
Evet.
Yani biraz hızlı olmamız gerekiyor. Süreye dikkat etmemiz gerekiyor.
Zamanla yarıştığımızı unutmayacağız. Aynı zamanda yüksek sesle cevap vereceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştım.
Peki, teşekkür ederiz. Ben hazırım. Yaren, sen de hazırsan süremiz başlasın.
Tamam.
Başladı.
Kurbağa mı, zürafa mı?
Kurbağa.
Doğru cevap. Susamuru mu, leopar mı?
Leopar.
Doğru cevap. Panda mı, atmaca mı?
Atmaca.
Evet, doğru cevap. Yengeç mi, bal arısı mı?
Bal arısı.
Böylece 4 doğrumuz oldu. Tavşan mı, puma mı?
Puma.
Puma dedik. 5 doğrumuz var. Sansar mı, kaz mı?
Sansar.
Doğru cevap. Tesbih böceği mi, ibibik mi?
Tesbih böceği.
İbibik olacaktı. Fare mi, antilop mu?
Fare.
Doğru cevap. Kelaynak mı, şakayık mı?
Kelayak.
Kelaynak dedik. Şakayık olacaktı. Kelaynak mı, deve mi?
Deve.
Doğru cevap. Kumru mu, flamingo mu?
Flamingo.
9 doğrumuz var. Kelaynak mı, koyun mu?
Koyun.
Doğru cevap. Balıkçıl mı, rakun mu?
Rakun.
Son 10 saniye. Sakar meke mi, mercan mı?
Sakarmeka.
Doğru cevap. Ağaç kakan mı, Japon balığı mı? Son sorumuz.
Böylece 13 doğruyla yarışmamızı tamamladık.
Böylece
Çok başarılıydın. Tebrik ediyor.
hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.